Arkadaşlar İstanbul'dayım. En büyük kuzenimin odasındayım. Beyza ablamın odasındayım. Şöyle bana ek bir yer yaptık. Göstereceğim size. Arkadan kuzenimin sesini duyabilirsiniz. Özür dilerim. Abimin de sesi var. Bunu Adornen mi? Öyle bir yerden aldım 10 liraya. Güzel. Şöyle çoraplar aldım. Göstereyim. Bir de ayağımda var. Çok tatlı. Ondan sonra arkadaşlar şimdi üstümde bir tane giydiğim yelek tarzı bir şey var. Onu da göstereceğim size. Arkadaşlar işte böyle bir şey. Şuradan hatırlamıyor. Teyzem bunlardan örüyor ama ben hazır aldım. Neyse şimdi aksesuarlara geçelim. Çok heyecanlıyım. Hadi. Arkadaşlar şimdi aksesuarlara geçelim. Şimdi bunları döküyorum. Şimdi arkadaşlar böyle bir anahtarlık aldım kendime. Şöyle çok tatlı. Çok güzel. Arkadan böyle gitar sesleri duyabilirsiniz. Küçük kuzenim yani Ertuğ abim gitar çalıyor. Öyle. Şöyle bir anahtarlık çok tatlı. Neyse. Burada annemin hediyesi var. Anneme hediye aldım. Ay. Neyse ilk şunları göstereyim. Şöyle küpeler aldım. Arkadaşlar Erzincan'da bayağı pahalı. Burada 5 liraya buldum. Çok güzel. Bence çok güzeller. Tabii bu ilk günümüz. İlk gezmeye gittik. Hani biz dün geldik ama akşam geldik. Bir de annemin hediyesi var. Hemen size onu da göstereceğim. Açmak istemiyorum ama açacağım. Neyse annemin de anahtarlığa ihtiyacı vardı. Bunu aldım. Nereden açılıyor bu ya? Heh, buradanmış. Ben size bir yere sabitlemem lazım. Bunu şuradan çekelim. Aha oldu. Şimdi arkadaşlar hediyeyi açıyorum. Ama bu annemin, ben nasıl açacağım? Neyse bir şey olmaz. Ay kamerayı tam götüremedim. Ay neyse açıyorum. Şöyle bir anahtarlık aldık anneme. Çok tatlı. Bakın arkadaşlar. Gerçekten.
Alayım. Çok tatlı avokadolu. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar bunların tanesi 10 TL'ydi. Ben bunu aldım. Bir de kendi anahtarlığımı aldım. Küpe aldım. 25 TL tuttu hepsi. Ama çok tatlılar. Erzincan'da alsam 50 lira falan tutardı. Yani iyi. Neyse bunu da paketine koyayım. Aa, çok tatlı değil mi? Ben bunu sonradan fark ettim. Anneme başka bir şey alacaktım. Neyse. İstanbul'da diğer günlerimi de atacağım. Aldıklarımı çekmeye devam ediyorum. Şimdi Mango'dan bir üst aldık. Bu tabii ki Mango'dan değil. Bunu maviden aldım. Göstereceğim şimdi. Şimdi Mango'dan şöyle bir üst aldım. Hemen göstereyim. Şöyle. Şöyle yazısı var. Çok güzel bir üst. Nasıl göstersem? Bir dakika. Hemen ayarlayıp göstereceğim. Evet arkadaşlar gösteriyorum. Şöyle Mango'dan şöyle bir üst aldım. Ay. Şöyle. İstanbul'dan aldım biliyorsunuz. Şöyle arkası. Kaç lira olduğunu da söyleyeyim hemen size. 120'den 40 liraya düşmüş ama ben bunu indirimden 34 liraya aldım. Neyse şimdi pantolonumu göstereyim. Bu maviden hemen göstereyim şöyle. Sen çık. Arkadaşlar şöyle bir pantolon. Şurasında şöyle bir nazar boncuğu var. Çok tatlı. Şimdi başka bir pantolon daha aldım. Hemen size onu da gösteriyorum. Arkadaşlar bu da şöyle bir pantolon. Paçasını falan göstereyim şöyle. Çok güzel. Neyse görüşmek üzere. Bu kadardı. Tüm aldıklarımı da gördünüz. Neyse bay bay.